Her evde bir doğal eczanenin olması lazım. Ada çayı gibi, ebe gümeci gibi, papatya gibi, kurutulmuş kiraz sapı gibi bir tatlı kaşığı sabah, bir tatlı kaşığı akşam andız pekmezi verirseniz bu e, inatçı öksürüğe karşı bulunmaz bir nimettir. Peki onu bulamıyorsanız, vücutta ödem varsa, özellikle bayanların regli dönemi öncesi vücutlarında ödem olur. Bunu atmak istiyorsanız romatizması yeni başlayanlar, kurutulmuş kiraz sapıyla e, kurutulmuş ısırgan, yani bir tutam ısırganı alın ve işte bunu iltihaplı eklem romatizmasına yeni başlamış olanlarda hem C R P'nin düşürülmesinde chemical reactive proteini düşürüyor, kandaki iltihabı ortadan kaldırıyor.
Merhaba, bugün Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu ile birlikteyiz. Hocam merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, ben dahil birçok kişide geçmeyen inatçı bir öksürük var. Bir de özellikle çocukların okula gidiyor olması dolayısıyla hem çocuklarda hem yetişkinlerde bir geniz akıntısı var.
Burada yapacağınız şey andız pekmezi. Yani andız pekmezi bir tatlı kaşığı sabah, bir tatlı kaşığı akşam andız pekmezi verirseniz bu e, inatçı öksürüğe karşı bulunmaz bir nimettir. Peki onu bulamıyorsanız o zaman hatmi çiçeği. Hatmi.
Siz hep söylersiniz onu.
Evet, yani yarım bardak sıcak sütün içerisine yedi sekiz dokuz tane hatmiyi e, ilave ediyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Birkaç dakika bekledikten sonra onu yudum yudum çocuk içecek. Süzebilirsiniz. Süzmeden de o dudaklarının arasında, çünkü çok büyük parçadır onlar, e, hatmiler. Dolayısıyla bu var. Veya illaki süt kullanılması e, gerekmiyor. Normal suda da bunu yapabilirsiniz. Yani e, yarım bardak suda yedi sekiz tane işte hatmiyi kaynatırsınız beş altı dakika. Ilımaya bırakın. Şöyle birkaç defa da karıştırın. Ondan sonra bunu için.
Ben hatta bunu uyguladım çocuklara. O biraz da renk bıraktı hocam. Böyle çok güzel bir lilayla mor arası renk oldu.
Evet.
O süt de onların çok hoşuna gitti.
Mesela bir şey hazırlayacaksınız değil mi onlar için? İşte gel Beraber hazırlayalım deyip, bu bir ada çayıysa ada çayını önce bir koklatın. Onun ne kadar faydalı olduğunu onun anlayacağı kelimelerle anlatın ki tabiatı tanısın.
Tanısın.
Biz tabiatı, doğayı maalesef tanımıyoruz.
Evet, evet.
Yani e, tanıtmıyoruz. Her evde bir doğal eczanenin olması lazım. Ada çayı gibi, ebe gümeci gibi, papatya gibi, kurutulmuş kiraz sapı gibi, yani veya kiraz yiyorsunuz, bunun çekirdeklerini atmayın. Yani çok kıymetli nimetler bunlar. Çünkü tabiatta hiçbir şey sebepsiz yaratılmamıştır. Dolayısıyla işte bunları anlatacaksınız çocuklara. Çocuklardaki işte geniz akıntısı dediğim gibi ada çayıyla inatçı öksürükte de kullanacakları iki şey var. Ya e, andız pekmezi ya da e, yani keçi boynuzu pekmezi de inatçı öksürükte çok faydalıdır.
Hı hı.
Yani özellikle çocukların e, gelişmesinde, bayanlarda kemik erimesine karşı bulunmaz bir nimettir. E, çocukların zeka gelişiminde çok önemlidir keçi boynuzu. İnatçı öksürüklerde andız pekmezi veya keçi boynuzu pekmezi, bu ikisi de. Şimdi inatçı öksürüğü andız pekmeziyle yenersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer akciğerde ödem yapıyor diyorsa, plevral sıvıda artış oluyorsa ne yapacaksınız? İşte o zaman keçi boynuzu pekmezi. Hatta bakın ışın tedavisi alanlar, akciğerine radyoterapi uygulananlara ben keçi boynuzu pekmezi öneriyorum.
Hı hı.
Faydası şu, ödem yapmıyor. Ödemi engelliyor.
Hı.
Az evvel kiraz çekirdeğinden bahsettiniz. Atmayın dediniz. Onu nasıl kullanacağız? Ne yapacağız?
Ya bakın şimdi bu e, kirazın çekirdeği, yani işte bunların e, o kadar faydalı bir şey ki, kiraz çekirdeği yediniz e, şeyi, meyvesini, çekirdeklerini biriktirin. Sonra onlar kurusun. Kuruduktan sonra onu bir taşım kaynatırsınız. Dışındaki o kalmış artıklar da gidecektir.
Hı hı.
Ondan sonra kupkuru e, elinizde şey olacak, kiraz çekirdeği olacak. Ne yapacaksınız bunu? Bunun bir avucunu alırsınız. Güzelce bir e, torbaya koyarsınız. Yünlü bir torbaya. Ve diyelim ki bebeğin e, gaz sancısı var.
Aa, kiraz çekirdeği torbası.
Tamam. Evet.
<laughs>
Veya çocuğunuza sıcak su torbası koyacaksınız. Fırının içine koyun şeyi, o yünden yapılmış torbayı. İçinde e, kiraz çekirdekleri var. Fırında dursun, yetmiş seksen derecede çıkartın. Çocuğun sırtına veya karnına koyun. O sizin su torbalarından çok daha etkilidir.
Evet.
Çünkü su torbaları çocuğu terletir. Ama bu terletmez.
Terletme. Bunların şu an hazırları anne çocuk e, marketlerinde satılıyor. Halbuki ona para vermektense.
Hiç gerek yok. Doğa asla çöp üretmez. Bunu unutmayın. Yani doğada çöp diye bir şey yoktur. Eğer siz bir şeye çöp diyorsanız bilin ki o konuda e, haddimi aşmış olmayayım. O konunun cahilisiniz demektir. Kiraz sapı e, diüretiktir. Bakın, diüretiktir. Çok faydalıdır. İşte vücutta ödem varsa, özellikle bayanların regli dönemi öncesi vücutlarında ödem olur. Bunu atmak istiyorsanız otuz otuz beş tane kurutulmuş kiraz sapını ne yapacaksınız? Bir bardak suda kaynatın altı yedi dakika. Ondan sonra ılıyınca bunu için. Ödeminizi alacak. Ha şimdi bunu dışarıdan aldınız, aktardan aldınız. Bir şeye dikkat etmeniz lazım. Raf ömrünü geçmiş mi, geçmemiş mi?
Tabii.
Çünkü üstünde yazmıyor ki oradan aldığınız.
Yazmıyor.
Yani attınız, kaynamaya başladığında hafif hafif kırmızı rengi, kiremit rengini suya vermesi lazım.
Hı hı.
Yok öyle gri renkli kalıyorsa bilin ki o çoktan raf ömrünü doldurmuştur.
Ömrü geç. Hı hı.
E, yaktığınız enerjiye yazık.
Kendileri yaparlarsa kiraz çıktığı dönemde e, bunu nasıl ve ne koşullarda saklamalarını önerirsiniz? Biraz fazla yaps.
Çekirdeği mi?
Hayır, sapları kaynattılar.
Tabii tabii.
Bir kavanoza koyup hı hı.
Kaynatmayacaklar. Güzelce onu bezin üstüne koyun.
Hı hı.
Kiraz sapını çöpe atmıyorsunuz.
Hı hı.
Bezin üstüne koyun. Ee, o gölgede kurur orada. Kuruduktan sonra bir kese kağıdına koyun. Karanlık bir yerde beklesin.
Saklayın. Hı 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 hı.
Problem yok. Yani
Kullanmak istediklerinde de kaynatsınlar.
işte oradan alacaksınız. Ee, otuz otuz beş tane bir bardak suda kaynatacaksınız onu. Neticede bunun suyunu içeceksiniz. Müthiş e, e, diüretiktir. Bir şey daha var. Yaşlı erkeklerde bazen idrar kaçırırlar. Damlatma diyoruz. İşte onlar da kullansınlar. Kiraz sapı. Eğer bu kurutulmuş kiraz sapını siz ısırganla bir araya getirirseniz muhteşem bir sonuç alırsınız. Yani romatizması yeni başlayanlar, Kurutulmuş kiraz sapıyla e, kurutulmuş ısırgan. Yani bir tutam ısırganı alın ve işte bunu otuz otuz beş tane kiraz sapıyla beraber altı yedi dakika kaynatın. Bu müthiş derecede iltihaplı eklem romatizmasına yeni başlamış olanlarda hem C R P'nin düşürülmesinde e, çok etkili, yani chemical reactive proteini düşürüyor, kandaki iltihabı ortadan kaldırıyor ve ısırganın en büyük e, özelliği de prostaglandin inhibitörüdür.
Hı.
Yani o ağrıyı veren prostaglandinlerdir. Onları ne yapıyor? Vücudun üretmemesini, onun frenine basıyor.
Harika.
Mesela anneniz işte bir iş tutarken der ki ya kızım kolum uyuştu der.
Hı hı, hı hı.
Kol uyuşması böyle. Karıncalanma oluyor der.
İş hayatındakilerin de dertlerinden biridir bu.
Ha, aynen. Evet, kurutulmuş kiraz sapıyla ısırgan çayı günde iki defa. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra bunu içsinler. Eve Allah hiçbir şey kalmaz.
Harika.
Gökten zembille inmiyor bize. Kimyasına bakıyoruz.
Tabii, tabii.
Kimyasını bilmediğiniz hiçbir şeyi ne kullanabilirsiniz ne de önerebilirsiniz. Biz Anadolu topraklarına sahip bir ülkenin insanları olarak tabiattan o kadar uzağız, o kadar cahil bırakıldık ki bu konuda. Yani insanlar bir şey bilmiyor. Anadolu'ya bakın, Anadolu'da ne hazineler var biliyor musunuz? Ne bilgiler var. İşte onun için Anadolu'nun şifalı sırları diye bir kitap çıkarttım. Mesela o kitaptan bir tane örnek vereyim. Şiddetli ishal. Su gibi. Bir tatlı kaşığı tepeleme siyah çay.
Siyah çay.
Kuru çay.
Hı hı.
Bildiğimiz kuru çay. Alıyorsun bir iki yudum suyla yutuyorsun. Günde iki üç defa bunu yapın. Bitiyor.
Çocuklar için yapılabilir mi hocam?
Herkes için yapabilirsiniz.
Herkes için. Çok da kolay erişilebilecek bir üstelik.
Çok kolay. Siyah çay ya evinizde yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, evet.
Tamam. Sıcak su falan görmeyecek. Kuru çay.
Evet.
Tamam.
Evet.
Baktınız ki ishal.
Suyla yudumlayacaksınız.
Evet.